Anne.
Yemezse döv. Ah, adam gibi ye. Adam gibi ye lan de.
Ama bunu da yedir. Ama al yedir bunu. Gel yavrum. Ama götüne bak.
Yok gözüne.
Ay.
Yakala, yakala getir Umut. Yakala getir. Boynundan getir.
Oy getiremem.
Hı?
Getiremem.
Niye oğlum, ne yapacak? Bir şey yapmaz. Dayanı boynunu tutuyordun.
Lan gel. Anneciğim.
Gel buraya da.
Gel, ne yapıyorsun ya? Gel lan. Bak sen yerine. Yavşak.
<laughs>
Anneciğim.
Oğlum nereden öğrenmiş bunu? De gel lan buraya yavşak.
Anne koyuna diyor.
Ana biz ne söyledik?
Ay getirdik.
Hmm. Sarıl. Boynuna tut.